Abisi Jude gibi kardeşinin de ilk adresiydi Birmingham. Sadece daha fizikli, daha asi, daha hırçın. Gölgede kalmayı reddeden Jobe Bellingham. Abisinin izinden gitse de mevkileri aynı olsa da o daha farklı bir karakter. Zaten formasında bile Bellingham'ı değil Jobe'u kullanıyor. Fevri yapısıyla Birmingham'da A takıma çıkış süreci biraz sancılıydı. Skora dokunamadı, sakatlık yaşadı. Dönüşünde bir doksan bir boyunda daha olgun bir Jobe vardı. on sekizine girmeden bir nokta yetmiş beş milyon euro bonservisle Sunderland'e gitti. İlk sezon birçoğu doksan dakika kırk yedi maçta görev aldı. yedi gol bir asist yaptı. Abisi Jude'un Golden Boy ödülü için favorilerinden biri oldu. Fakat onun abisine birkaç eleştirisi var. Jobe'a göre Jude Bellingham'ın önce yemek yapmayı ve araba sürmeyi öğrenmesi gerek. Alt kategorilerde İngiltere milli takımına kaptanlık yaptı. Bu yıl yirmi yedi maçta dört gol üç asisti var. Adı tabii ki de transfer dedikodularına karıştı. Transfer Market'a göre ilgilenenler arasında Galatasaray'da vardı. Ancak İngiliz basınına göre on dokuzluk Jobe için en güçlü ihtimal abi mirası sarı Dortmund forması.